Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Tabii hele on keş alacağız. İyi iyi. on beş hele on keş. beş mi hele on keş mi oldu ya şimdi? Hı hı. Benim çok saçma. Sanki robotum. Aynen robotum. Robot. Kurt adam. Heh. Bozlarla savaşamayacağım söz vermiştim ama hepsi süreli kaldı. Lan bir ekleme varmış, ne söylemiyorsunuz? Şurayı açayım ya ben o zaman. Hı, lavlı bölge. Severim lavlı bölgeleri. Hmm. Ama burası çok iyi. Acayip bir yer. Mesela ben burada bekleyeyim biraz. Şimdi satmaya gidiyorum. Gücüm. Ay bir tane Think Legend oyununa gücümü satmaya alışmışım. O zaman demeye. Hı, tamamdır. Sen nerede? Gücümü sat. Ay Think Legend <laughs> oyunu olsaydım arkadaşım öyle. Nerede bu, bu sel? Heh. Aa, dur. Tamam. Gitmeyeceğim. Neyse. Ben üçüncü bölgeme gideyim. Burası mıydı? Lavlı şelale falan bir tane şey olacak. Yok burası da değil. Burası burası. İyi, burası da değil. Ne? Beşme. Şunları da toplayayım. Ay, o ne iki dakika geçmiş, neyse. Kötü bir şey olursa videomu durduracağım yani. Mesela bir yerde sıkıştığımda videoyu durduracağım. Şöyle dur. Ya ne yaptın sen? Hmm, ne oldu acaba? Çok merak ettim. Hiçbir şeymiş. Elimde bir örümcek var. Onu da şekerleri topluyorum. Heh, şurasıydı. Bölge. Bir, iki, üç. Lavların arasında pişiyorum. Ben bir bifteyim. Pişiyorum, pişiyorum, bifteyim ben, bifteyim, bifteyim. Bifteyim, pişiyorum. Çok sıcak olmadı mı? Çıkayım hemen şuradan. Aa, acaba burada bir portal var mı? Çok merak ettim. Keşfetmeye gideceğim. Aa, giremiyorum bile. Ya yandım, yandım, yandım. Aa, öleceğim ben, yandım, yandım, yandım ben. Biftek hazır. Hep yanıp duracağım galiba.
Hep yanık durma kaçın ama. Aa, neyse. Kızardım, hiç kimse beni yiyemez. Heh, evet, neden bahsediyorduk? İki kat post geldi yine. Neyse cin e, e, bir, ya işte bir beş gün ya bir on gün sonra cenneti açarım artık. Çok on uzun mu? Ben on gün sonra cenneti açarım çünkü param çok az ve bir M beş M istiyor. Ay beş de istiyor. beş ne olsa şu anda açardım. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Biraz daha bekleyelim. Videonun sonunda büyük bir sürprizle karşılayacaksınız. Tamam, sonu geldi bile zaten. bir, iki, üç. Wow! Nasıl? Etkileyici. Bir de şuradan deneyelim bir de. Şu lavın ortasında. Her zaman pişik kalacağım. Burası az oldu çünkü. Burası nadir bulunan ve çok veren yer. Şimdi şu beş yüz olsun. Sonra videoyu bitiriyoruz. Tabii tamam, videoyu bitiriyoruz da. Şimdi videoyu şimdi mi bitirsek acaba bilmiyorum. E, çünkü şey ya. An işte hadi çok güzel. Daha beş dakika olmadı video ya. Bir beş dakika olunca bitirelim o zaman. O zaman beş dakika olsun, öyle bitireceğiz. Biraz daha şey kastı da. Kasma durumunda videomu durduracağım. Neyse. Oluyor oluyor. bir, iki, üç. Aa. Fare fare fare. Yanık kalıyorum. Neyse inşallah boyam, boyamış kandırılmış değilimdir. Neyse son gücüm satıyorum. Şey mi? Ee, şey paramı satacağım. Neyse tamamdır. Şu beş yüz kaç dakika olmuş? Tamam beş dakika. Videomuzu tamam bitiriyoruz bitiriyoruz. Tamam yeter artık. beş yüz oldu zaten. Fark etmemişim. Ee, heh, buradan dur. Dur ilk satmayı unuttum. Hmm, nerede acaba bu şey? Satmayı. bir, iki, üç, dört, beş. Sahne. Sahne bitti. Bir satalım kaç lira verecek.
Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha fazla olur. Bir dakika geç kaldım. Bakın kanala abone olun. on bin abone gelmesini istiyorum. yüz bin like. Abone. Anladınız mı yani beni? Ha. yüz abone mi olunca? yüz abone olunca bu videonun en tehlikeli bozunu gideceğim. En tehlikeli boz ve cenneti açacağım. Böyle söz vereceğim. Görüşürüz.